Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımızda kazanım değerlendirme testi 32 ile devam ediyoruz. Konumuz çokgenler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki şekilde ABEF dikdörtgen, BCDE yamuktur. AB uzunluğu BC uzunluğuna eşit ve 6 cm'dir. BE uzunluğu 8 cm'dir. CD kenarı AF kenarından 4 cm daha uzun olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. AB 6 cm, BC 6 cm, BE 8 santimetreymiş çocuklar. CD kenarı da AF kenarından 4 cm uzunmuş. AF kenarı dikdörtgenin uzun kenarıdır. 8 cm olur. CD kenarı da 4 cm uzun olduğuna göre 12 cm olur. Dikdörtgenin alanı bulunurken kısa kenarla uzun kenar çarpılır. 6 çarpı 8'den 48 santimetre karedir. Yamuğun alanı bulunurken ise paralel kenarların toplamı yükseklikle çarpılır ve 2'ye bölünür. Burada paralel kenarlar 8'e 12, 8 artı 12 toplanacak. Yüksekliğimiz bu bir dik yamuk. Paralel kenarlar arasındaki uzaklıktır. 6 santimetre 2'ye bölünecek. Sadeleştirmeler yapalım. 2 ile 6'yı sadeleştirdiğimizde 3 bölü 1 olur. 8 artı 12 20'dir. 3 çarpı 20 de 60 santimetre kare olarak bulunur. Boyalı bölge 48 ile 60'ın toplamıdır. Bu da 108 santimetre kare çıkar. Cevabımız A seçeneği olur. İkinci sorumuzda yukarıdaki ABDF karesinde FE uzunluğu 2 cm, BC uzunluğu 3 cm ve karenin çevre uzunluğu 44 cm'dir. Buna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetredir demiş. Şimdi çocuklar burada bir kenarımıza A dersek çevresi 4A'dır. O da 44 cm ise her iki tarafı da 4'e böldüğümüzde A eşittir 11 cm olur. Yani karenin bir kenarı 11 santimetreymiş. Burayı da 11 santimetre olarak yazalım. Bakın 11 santimetreden FE uzunluğu 2 santimetreyi çıkardığımızda ED uzunluğu da 9 santimetre olacak. Yine DC uzunluğunu bulmak için burada 11 santimetreden 3 santimetreyi çıkaracağız. O da 8 santimetre olacak. Şimdi boyalı bölgenin alanını bulmak için bütün karenin alanından boyanmayan bölgelerin, yani iki tane üçgenin alanını çıkaracağız. Kare alan eşittir 11 çarpı 11'den 121 santimetre karedir. Buraya A diyelim. A üçgeninin alanını bulurken dik kenarlardan biri tabansa diğeri de onun yüksekliğidir. Taban çarpı yükseklik bölü 2 ile bulunur. Sadeleştirme yaparsak 1, 4, 4 kere 9, 36 santimetre kare. Buraya B diyelim.
Taban 11, yükseklik 11 bölü 2'den 121 bölü 2. O da 60 tam 10'da 5 santimetre kare çıkar. Şimdi boyasız bölgelerin alanını toplayalım. 60 tam 10'da 5 artı 36 topladığımızda 96 tam 10'da 5 santimetre, 96,5 santimetre çıktı. Tüm alandan çıkaralım. 121'den 96,5'u çıkardığımızda ondalık gösterimlerde çıkarma yaparken 121'i 121,0 yazarız. 0'dan 5 çıkmadı. 10'dan 5 çıktı. 5 virgüllerin altına virgül. Burada 0 kaldı. Komşudan bir onluk aldık. 10'dan 6 çıktı. 4. Burada 1 kaldı. Komşudan bir onluk aldık. 11'den 9 çıktı. 2. Boyalı bölgenin alanı 24,5 santimetre karedir. Cevabımız D seçeneği olur. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki şekilde ACEH kare BDFG eşkenar dörtgeninde GD paraleldir AC'ye. Karenin çevre uzunluğu 28 cm ve GD uzunluğu 6 cm olduğuna göre mavi boyalı alan kaç santimetre karedir demiş. Burada da yine tüm alandan eşkenar dörtgenin alanını çıkaracağız. Boyalı olmadığı için eşkenar dörtgen. GD uzunluğu eşkenar dörtgenin bir köşegeni. O da 6 santimetreymiş. Karenin çevre uzunluğu 28 ise bir kenarına A deriz. 4A eşittir 28 olur. Her iki tarafı da 4'e bölersek A eşittir 7 santimetre olarak bulunur. Karenin bir kenar uzunluğu 7 santimetre. Peki başka ipucu verildi mi? GD uzunluğu 6 santimetre. Tamam. Şimdi çocuklar karenin alanı bir kenarının karesidir. O da 7 çarpı 7'den 49 santimetre karedir. Eşkenar dörtgenin alanı ise köşegenlerinin çarpımının yarısıdır. Bakın burada köşegenlerinden biri 6 santimetre, diğeri de karenin bir kenarına eşit olduğu için 7 santimetredir. Burası da 7 santimetre. O zaman ne diyeceğiz? BDFG'nin alanı eşittir köşegenlerinin çarpımının yarısıdır. 6 ile 2'yi sadeleştirdiğimizde 3 bölü 1, 3 kere 7 de 21 santimetre kare olur. Tüm karenin alanı 49. Eşkenar dörtgenin yani boyasız bölgenin alanı 21. Çıkardığımızda aradaki fark 28 santimetre karedir. Cevabımız D seçeneği olur.
Dördüncü sorumuz yukarıdaki şekil 3 eş dikdörtgene ayrılmıştır. BC uzunluğu 4 cm olduğuna göre ACDF dikdörtgeninin alanı kaç santimetre karedir demiş. BC uzunluğu 4 cm ve bu eş dikdörtgenlerden birinin uzun kenarına ihtiyacımız var. Onu da nasıl bulacağız? Bakın burada kısa kenarlar 4'e 4 olduğu için ikisinin toplamı uzun kenarı veriyor. Uzun kenarımız da 8 santimetre olacak. Şimdi bizim şeklimizin uzun kenarı ne oldu? Burası 8, burası 4'ten 12 santimetre oldu. Kısa kenarı da 8 santimetre oldu. Alan A, C, D, F eşittir. Kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. 8 çarpı 12 de 96 santimetre karedir. Cevabımız C seçeneği olur. Dördüncü sorumuz yukarıdaki şekilde ABEF yamuk ve ABCF paralel kenardır. ED uzunluğu DC uzunluğuna eşit ve 3 santimetredir. DB uzunluğu 12 santimetre ve yamuğun alanı 108 santimetre kare olduğuna göre paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir demiş. Çocuklar yamuğun alanından yola çıkarak paralel kenarın alanına ulaşacağız. Ancak burada verilen ipuçlarını bir yazalım. 3 santimetre burası, 3 santimetre burası. Bu üçgende bakın B köşesinden karşıdaki kenara indirilen dik doğru parçası yüksekliktir. Burası 12 verilmiş. Aynı zamanda EC kenarını iki eşit parçaya böldüğü için kenar ortaydır. Bu da ne demektir? Bu üçgen ikizkenar üçgen demektir. Yani bu kenarlar birbirine eşit demektir. Peki paralel kenara bakalım. Paralel kenarda da karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için buraya da eşitliği gösteren bir işaret koyalım. Şimdi bizim yamuğumuzun alt tabanı AB uzunluğu, yani paralel kenarın alanını da bulmak için benim bu uzunluğa ihtiyacım var. Yükseklikle bu paralel kenarın AB uzunluğunu çarparak bulacağım. Onu bulmak için de yamuğun alanını kullanacağım. Yamuğun alanını kullanırken de bakın burada bir ikizkenar yamuk ortaya çıktı. İkizkenar yamuk da E noktasından karşı kenara bir dik doğru parçası çizelim. E noktasından da bir dik doğru parçası çizelim. İkizkenar yamuk olduğu için bakın ne oldu? Burası 3 santimetre ise burası da 3 santimetre oldu. İkizkenar yamuk olduğu için burası da 3 santimetre oldu. Ancak şurayı bilmiyorum. A yazıyorum. Bu A da karşısındaki üst tabana eşit oldu. FE uzunluğuna eşit oldu. Ona da A yazacağız. Şimdi yamuğun alanı bulunurken üst tabanla alt taban toplanır. Üst tabanımız A artı alt tabanımız A artı 6.
Yükseklikle çarpılır. Bakın burada üçgenin yüksekliği 12 santimetre olarak verilmişti. Yamuğun da yüksekliğidir. 2'ye bölünerek alanı bulunur. O da zaten 108 santimetre kareymiş. Buradan A'yı bulalım. Çocuklar 12 ile 2'yi sadeleştiriyorum. Burası 6, burası 1. Parantezin içerisi 2A artı 6. Parantezi kapattım. Çarpı 6 eşittir 108. Yine her iki tarafı da 6'ya bölelim. Bu 6'lar sadeleşsin. 2A artı 108'in 6'ya bölümü 2A artı 6 eşittir. 108'in 6'ya bölümü nedir? 18'dir. Sonra bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 6'yı karşıya atalım 18'in yanına. Eksi 6 olarak 2A eşittir 12 olur. Her iki tarafı da 2'ye bölersek A eşittir 6 santimetre olur. Şimdi bakın burayı bulduk. 6 santimetre. Paralel kenar dörtgenin şu şekilde bir gösterelim paralel kenar dörtgenimizi. Paralel kenar dörtgenin alanı bulunurken bir kenarla o kenara ait yükseklik çarpılır. Burada kenarımız burası, yüksekliği de burası. Dolayısıyla ne olacak? A'yı 6 bulduğumuza göre 3 burası, 6 da burası 9. 3 de burası 12 santimetre. Paralel kenarın adını yazalım. A, B, C, F paralel kenarının alanı eşittir 12 çarpı yükseklik. Yani 12. O da 144 santimetre karedir. Cevabımız A seçeneği olur. Altıncı sorumuz kareli zeminde Burak Bey'in tarlasına ait kroki verilmiştir. Burak Bey mavi boyalı bölgeye arpa, pembe boyalı bölgeye buğday ekmiştir. Buna göre Burak Bey'in arpa ektiği alan buğday ektiği alandan kaç metrekare fazladır demiş. Çocuklar büyük alan arpa olacak demek ki fazla olduğuna göre. Küçük alanda buğday olacak. Burada mavi boyalı bölge arpa, pembe boyalı bölgeye buğday ekmiş. Şimdi bakın bir tane karenin bir kenarı 10 metreymiş. Tabii bu şekillerde bakın burada bir yamuk var. Yamuğun alanından bunun alanını buluruz. Ancak beşgenin alanını bulmak için burada bir beşgen var. Arpa ekili alan beşgen. Parçalamamız gerekir. Şuradan şöyle parçalarsak bir üçgen Bir de yamuk elde ederiz. Kenar uzunluklarını yazalım. Üçgenin tabanı yamuğun yüksekliği 1, 2, 3, 4 birim. Yani burası 4 çarpı 10'dan 40. Yüksekliği bu kenarın üçgende 1 birim. O da 10 metre. Buranın alanını bulalım şimdi. Alan eşittir taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Eşittir. 10 ile 2'yi sadeleştirelim. 5 çarpı 40'tan 200 metrekare. Şimdi arpa ekili alana dahil bu üçgen. Diğer alanı bulacağım şimdi. Buradaki yamuğun alanını bulacağım. Alt tabanımız 1, 2, 3, 4, 5, 6 birimden oluşmuş. 6 kere 10, 60 metre. Üst tabanımız 1, 2, 3, 4, 5 birimden oluşmuş. 5 çarpı 10, 50 metre. Bu alanı bulurken de alan 2 diyelim. Ne yapacağız? Üst tabanla alt tabanı toplayacağız. Yükseklikle çarpıp, tabii bu yamuğun yüksekliği 40 metre. 2'ye böleceğiz. 50 artı 60 110. 40 ile 2'yi sadeleştirelim. 20 bölü 1. 110 çarpı 20 yazacağız. 110 ile 20'yi çarptığımızda 2 kere 11 22. 2 tane de 0 eklersek 2200 metre kare. Çocuklar bakın, arpa ekili alan buradaki üçgenle buradaki yamuğun toplamı. 200 metrekare ile 2200 metrenin karenin toplamı 2200 artı 200 2400 metrekare bu arpa. Şimdi buğday ekili alanı bulalım. Burada da bir yamuk var. 1, 2, 3, 4, 5 birim. 5 çarpı 10 50 metre. Üst tabanımız 1, 2, 3 birim. 3 çarpı 10 30 metre. Yüksekliğimiz de yine burada şu şekilde bakın 4 birim yani 40 metre. Yamuğun alanı buğday diyelim. 30 artı 50 çarpı yükseklik 40 bölü 2 ile bulunur. Burada 40 ile 2'yi sadeleştirdiğimizde 20 bölü 1'dir. 30 artı 50 80 olur. 80 ile 20'yi çarparsak 1600'dür. 1600 metrekare. 2400 metrekareden 1600 metrekareyi çıkarırsak 0, 0, 14'ten 6 çıktı. 8, 1'den 1 çıktı 0. 800 metrekare fazladır diyoruz. Cevabımız A seçeneği olur.
7. sorumuzda kareli zeminde verilen yukarıdaki şekilde Mehtap Hanım'ın bahçesinin planı gösterilmiştir. Mehtap Hanım boyalı bölgeye meyve ağacı dikmiştir. Mehtap Hanım 2 metrekarelik alana bir ağaç diktiğine göre bahçede kaç meyve ağacı vardır demiş. Evet, birim karelerin bir kenarı 2 metreymiş. Dolayısıyla burada paralel kenarın 2, 4 birim. Burası 8 metre olacak. Bu kenara ait yükseklik de buradan ölçüldü. 2 artı 2 4 olacak. Bakın buranın alanı 4 çarpı 8'den 32 metre kare. Sonra yamuğun alanını bulalım. Alt tabanımız 4 birimden oluşmuş. 4 kere 2 8 metre. Üst tabanımız 2 birimden oluşmuş. 2 kere 2 4 metre. Yüksekliğimiz de 4 metre. Yamuğun alanını bulurken üst taban artı alt taban 4 ile 8'i toplayacağız. Yükseklikle çarpacağız. 2'ye böleceğiz. 4 ile 2'yi sadeleştirelim. 2 bölü 1. 4 artı 8 burada 12'dir. 12 çarpı 2 de 24 metre karedir. Bir de eşkenar dörtgenin alanını bulalım. Burada eşkenar dörtgenin alanı bulunurken köşegenleri çarpılır, 2'ye bölünür. Bir köşegeni 2 birim, 2 kere 2'den 4 metre yani çarpı diğer köşegeni 1, 2, 3, 4 birim. 4 kere 2'den 8 metre. 4 ile 8 çarptık, 2'ye böleriz. 4 ile 2'yi sadeleştirdik. 2 kere 8'den 16 metre kare olur. Şimdi çocuklar toplam alan 32, 24, 16, 12'nin elde var 5, 6, 7, 72 metre karedir. Her 2 metrekareye ağaç dikileceğine göre 72'yi 2'ye böldüğümüzde 36 tane meyve ağacı dikebilir. Cevabımız B seçeneğidir. 8. sorumuz kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olan bir dikdörtgenin alanı 24 santimetre karedir. Buna göre dikdörtgenin çevre uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi 24 santimetre kare ise alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımı, kısa kenarına A, uzun kenarına B dersek alanı A çarpı B'dir. O da 24 santimetre kareymiş. Çocuklar 24 santimetre olabilmesi için A çarpı B'nin 24'ün çarpanları olması gerekir. Yani 1 çarpı 24 olabilir. 2 çarpı 12 olabilir. 3 çarpı 8, 4 çarpı 6 olabilir. Kenarlar bunlar olabilir. Peki 1 ile 24 olursa kenar uzunlukları çevresi bulunurken kısa kenarla uzun kenar toplanır. 25, 2 ile çarpılır. Dolayısıyla buradan ne çıkacak? Çevre 50 santimetre olabilir. A seçeneği gitti. Peki 2'ye 12 olursa çevre ne çıkacak? Kısa kenar 2, uzun kenar 12 olursa toplamları 14, 2 ile çarparsak 28 santimetre olabilir.
3'e 8 olursa çevre, kısa kenar 3, uzun kenar 8. Toplamları 2 ile çarpılırsa 11 çarpı 2'den 22 santimetre olabilir. 4'e 6 olursa kısa kenar 4, uzun kenar 6 olur. Toplanır 2 ile çarpılırsa da 20 santimetre çevre çıkabilir. 20 çıkar, 22 çıkar, 48 olamaz diyoruz. 9. sorumuz noktalı kağıt üzerinde bir deponun tabanı verilmiştir. Taban metrekaresi 10 TL olan taşlarla kaplanmak isteniyor. Buna göre bu kaplama işi için kaç TL gerekir demiş. Bu alanın kaç metrekare olduğunu bulalım öncelikle. Bakın burada bir paralel kenar oluşturalım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Karşılıklı kenarları birbirine eşit. Bir paralel kenar oluşturduk. Sonra şu şekilde bir üçgen oluşturalım. Daha sonra şu şekilde bir çizgi çizelim. İki tane yamuk oluşturalım. Bu alanları bulalım şimdi. Alan 1, alan 2, alan 3, alan 4 diyelim. Alan 1 eşittir. Paralel kenarın alanı bulunurken bir kenarıyla o kenara ait yükseklik çarpılır. Her birim 2 metreymiş. Burası 8 metre. Yükseklik de bakın burada 1, 2, 3 birimden oluşmuş. 2 kere 3, 6 metre. 6 çarpı 8'den 48 metre kare olur. Alan 2'yi bulalım. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Tabanı 1, 2, 3, 4, 5 birim. Yani 5 kere 2 10 metre. Yüksekliği de 1, 2, 3 birim. Yani 6 metre. 10 ile 6'yı çarpar 2'ye böleriz. Sadeleştirelim. 3 kere 10'dan 30 metre kare çıkar. Alan 3 bir yamuk. Yamuğun üst tabanı 10 metre. Alt tabanı 1, 2, 3. 3 kere 2'den 6 metre. Yüksekliği de 2 birim. Yani 2 kere 2 4 metre. Alanı bulunurken üst tabanla 10 ile alt taban 6 toplanır. Parantez içerisinde. Yükseklikle çarpılır 4 ile. 2'ye bölünür. Burada 2 ile 4'ü sadeleştiririz. Parantezin içerisinde 10 artı 6 16'dır. 16 ile de 2'yi çarparsak 32 metre kare olur. Diğer bir yamuğumuzda çocuklar bakın burası üst taban, burası alt taban, paralel kenarlar bunlar. Burası 2, burası 6 metre. Yükseklikleri de 6 metre gördüğünüz gibi. Alan 4 eşittir.
2 ile 6'yı topla. Yükseklikle çarp 6 ile 2'ye böl. Buradan da 6 ile 2'yi sadeleştirelim. 3 olur. 2 artı 6 8. 8 kere 3 de 24 metre kare olur. Şimdi toplam alan 48, 30, 32 ve 24'tür. Topladığımızda 14'ün 4'ü elde var 1, 7, 10, 12, 13, 134 metrekarelik bir alan var. Her metrekaresini 10 liralık taşlarla kaplamak istiyor. 134'ü 10 ile çarparsak 1340 TL gerekir. Cevabımız C seçeneğidir. Evet, bu konumuzu da burada bitirelim. İlerleyen günlerde diğer sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız çocuklar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.